P K yaptım. Yeni yeni.
İmperagiller.
Yeni P K yaptım. Bak yeni yaptım P K.
Hemen yakaladım. Oğlum ben ben dedim ki ben kazanamam hiçbir şekilde. Belki dedim Adem yorulmuştur. Dediler ki Adem yorulacak gibi değil abi.
Hayır ben seni bekledim. Sen gelmedin.
Hande söylüyor.
Beni şu anda.
Bana da gelmez abi.
Şu an bana bir şey gelmez. Daha yeni şu an P K'dan çıktım.
Bu Adem'in vallahi im, İmperagiller.
He? Sen gittin. Sen Sedat'ın falan. Bak şu anda zaten girer girmez iki tane Hande Soylular.
Evet Hande sağ olsun.
İmperial direkt başladılar yani.
İmperagiller. Bir şey söyleyeceğim ama bu- onların böyle başlamasıyla olmuyor.
Direkt başladılar yani.
Sen beni ileride üzüyorsun, üzüyorsun.
Evet.
Sonrasından yükleniyor arkadaşlar bak Hande İmpera. Dikkat edin.
Yok.
Sonrasından yükleniyor.
Yok kardeşim. Bak ben daha yeni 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 şimdi P K yaptım. Senden sonra bir P K
Oğlum ben seni ağlar ben seni ağlarken
ceplerinde beş kuruş para kalmadı ya.
ben seni ağlarken görüp uyandım lan, yataktan kalktım, yatıyordum. Üzüldüm, ağladım ki geldim beni yen diye.
E şimdi tekrar ağlatacak.
İmpera teşekkürler. Hande teşekkürler. Ama bak sen bak geldi yine sana bir şeyler geliyor.
Memo teşekkürler kardeşim.
Bizim şu anda destek... Hayır destekçim yok. Yine kaybedersem kaybedeyim diye geldim. Önemli değil yani. Ama bu sefer kazanacağız ya.
Ya şu an var ya, şu an var ya öyle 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 planlı geldiğini öyle belli ki konuşmalarından belli.
Bak bir şey söyleyeyim mi? Hande ile İmperagiller olmasa yemin ediyorum hiçbir şey yapamayız şu anda burada. Hiç. Hiçbir şey olmaz.
Bence ben ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Yemin ediyorum. Tek başına şu anda sırtladılar beni. Gerçekten.
Abi az önce Soner geldi.
Baba. Koko Baba hoş geldin. Koko Baba biraz önce neredeydin ya gerçekten.
Vay be. Kim geldi?
Koko Baba biraz önce geldi.
Koko Baba ne, nasıl bir isimdir o ya Koko Baba?
Teşekkür ederim. Koko Baba yapıyor bu işleri işte.
Ha? Hmm.
Dostum benim. Vallahi bak eğer olsaydı. Vallahi evet Koko Baba kaçırdın ya. Bizi ezdiler ya. Ağladık burada sen yok.
Eyvallah Serhat.
İmperagiller hoş geldin, teşekkürler.
Vallahi bizi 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 ama ben, ben haksızlık abi ya şey gibi oldu. Ee, şey gibi oldu abi.
Son round yakaladım seni, ben sıfırdan girmiş gibi değil mi?
Hayır aynen yani ben üç round dövüştüm anasını satayım. Sen son anda girdin hadi gel dövüşelim diyorsun şu an bana. Ama Allah'a çok gücümüz
Evet evet ama biraz önce de beni ağlattın kardeşim. Çok güçlüsün. Çok güçlüsün.
<laughs>
Çok güçlüsün.
ama paramız var kardeşim şu an.
Hande geldi, Koko Baba geldi ve beni kurtardılar ve İmperagiller. Arkadaşlar üçünüze de çok teşekkür ederim.
Kardeşim teşekkür.
Koko zaten şov yaptı son anda.
Arkadaşlar e, bu dördüncü P K'mız Atakan'la. E, dördünde bu beşinci bu beş, dört defa ağlattım.
Yani buradan belirteyim diyorsun yani. Bu sefer ağlayacak olabilirim ama.
Dört defa ağlattım kardeşimi.
Evet.
Ama yani Biliyorsun ki ben devamlı ağlatmayı sevmem.
Arkadaşlar bekleyin. Bak son saniyelerde çok...
Bir de sen beni ağlarken güldürdün ya. Şimdi sen beni
Evet.
ağlarken güldürdün, kendime döndürdün. Şimdi ben sana tekrardan vermiş olduğum motivasyonu geri iade edeceğim.
Hadi bakalım. Ben de yatacağım. Yatmadan önce bir yüzümüz gülsün. Bu sefer ağ- ağlamayalım yani arkadaşlar. Ama ben size bir şey söyleyeyim. E, son saniyelerde çok çılgın şeyler yapıyorlar. E, yani şey olun, tetikte olun arkadaşlar.
Aynen. Aynen.
Vallahi gerçekten. Neyse bugün bir tane rahat P K geçirdim ya sonunda.
Yok be, biz bizimkiler bittiler ya.
Son...
Ben de çocuk bitirdi. Bak sen ne oldu biliyor musun? Bak bitirdiler, iki tanesi de bitirdi.
Eyvallah Tony.
Yani attılar adamlar. Abi biz kaçıyoruz, bizden bugünlük bu kadar dedi, gittiler.
He, o zaman seni böyle yakaladım. Süper arkadaşlar.
Vallahi billahi.
Şu anda iyi. Koko Baga, Han- Hande ve
Şu anda hastayı yatakta yap-
Tony hoş geldin tekrardan. Oba. Melih geldi. Melih geldi, dedi ki ben de varım. Son saniyeler bak yine sen sonlarda açılabiliyorsun ama bunu kapatabilecek gibi görünmüyorsun bu sefer.
Yani ben burada bir danışırsın. Onu, onu görüyoruz abi.
Koko Baba elin tetikte kalsın. Şarjörü çek. Ensar hoş geldin tekrardan.
Yok.
Son saniyelerde dikkat et. Oğuz süpersin. Teşekkürler. Bak bu sefer sonunda vay be. Yürüyoruz şu anda be. Yürü son elli. Son elli Adem son anda girdik bak.
Ben
Son elli saniye gongu çaldı. Son otuz saniye.
haklı teşekkür. Ya sen daha oğlum şeydesin, iki bin üç yüzlerdesin, ben neredeyim ya?
Bak sen de altı yüz yetmiş oldun. Son anda geldi sana.
Ne gönder?
Son anda bir şeyler geldi.
Yok ya. Bir şey yok ki bende.
İnternet gidiyor.
Bu sefer imkansız.
Yok yirmi üç saniye. Çok iyiyiz arkadaşlar.
Bu sefer imkansız abi.
Süper. Vallahi sonunda Koko geldi. Hande geldi, bizi kurtardılar ya gerçekten. Tony teşekkürler dostum. Oba!
Soner geldi. Bir saniye. Soner geldi.
Lan yine kaybediyoruz lan. Son on saniye.
D J Emre teşekkürler. Son...
Son on saniye yine kaybediyoruz be.
Bak Soner sıkıntı yaratabilir.
Tony, Hande.
Soner sıkıntı yaratabilir.
Kaybediyoruz be.
Bak Soner, Soner sıkıntı yaratabilir dedim sana.
Gidiyor. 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 Vallahi gidiyor. Oba altı bin, yedi bin.
Sana sıkıntı yaratabilir dedim Soner.
Bitti. Bitti be.
Soner sıkıntı yaratabilir.
Bitti be. Bitti be.
Adamsınız, kral kral adamın dibisiniz.
Son saniye.
Teşekkürler. Teşekkürler. Ama ama mücadeleye devam. Mücadeleye devam lütfen.
Vay be. Koko nerede kaldın Koko? Melih, Hande.
Oğlum benim on üç saniye geriden geliyor lan. Benim on üç saniye geriden geliyor.
İnsan.
Ben heyecanlandım bir de. Bak Soner geldi dedim. Soner geldiyse sıkıntı var dedim.
Tüh be lan yine ağladık.
Çünkü Soner gitti. Geldi.
Yine ağladık baba, yine ağladık.
Dostum Soner gitti. Geldi.
Vay be.
Heyecanlı ya. Vallahi billahi sanki maç yapıyormuşum gibi heyecanlı.
Bak bu iyiydi. Bu sefer iyi oldu. İmparagiller falan.
Bu sefer evet ya.
Dost sağ olsunlar bizi yalnız.
Şöyle birdenbire umut
E,
birdenbire umutlanıyorsun ya, güzel oldu.
en sonda kim geldi en sonda sizden?
Soner, Soner.
Soner yaktın bizi Soner.
Soner geldi. Sonra Yamaç falan. Soner geldiyse bitti baba. Soner sağ olsun.
Ben ağlayayım o zaman, gideyim yatayım. Ben gideyim yatayım kardeşim.
Ay kardeşim. Kardeşim görüşürüz ya. Bu beş oldu. beş. beş sıfır beş.
Kendinize iyi bakın.
beş sıfır beş.
beş sıfır. Vay be. Tebrik ediyorum.
beş sıfır. D J Ebru.
Allah'a emanet olun. Dikkat et kendine.
Senle kardeşim görüşürüz. Çok sağ olasın. Soner kardeşim vallahi vedalaştın. Yine geldin ya. Sağ olasın.
Yapacak bir şey yok. Bir sonrakine. Bir sonrakine arkadaşlar. Aynen kardeşim Musa. Ya ne zaman girseniz ağlıyoruz arkadaşlar. Bekliyoruz. Birkaç birileri lazım arkadaşlar. Yine kaybettik ya. Evet, son darbeyi iyi vuruyorlar arkadaşlar. Son, bize de son saniye adamlar lazım. Eyvallah İmparagiller. Bugün her yer paylaşmış onu herhalde. Eskiden dağıtıyorduk yargıyı. Şimdi evdeyiz. Arkadaşlar şu anda kaybettik. Hepinize iyi geceler diliyorum. Öpüyoruz. Gezgüç, yarın bekliyoruz seni. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Yarın yayında görüşmek üzere. İnşallah yarın ağlamayacağız.